Arkadaşlarla, kişilerle, parti içi ve parti dışı insanlarla görüşmeler yaptık. Partimizi belediye başkanı olarak temsil edecek bir arkadaşı aday olarak karşınıza çıkaramadık, belirleyemedik. Kimse bu sorumluluğu almadı. Yarın bu takvimin son günü. Geçmişte partimizi 4 defa temsil eden başkanlık yarışında ve hala edebilir niyetinde olan arkadaşımızı bekledik. Son dakikaya kadar onun tavırları doğrultusunda hareket etmeye çalıştık. Ve bu hareketin yarın son günü. Hala da bekliyoruz. Aday olabilir. Aday adaylık başvurusunu yapabilir. Bu arada benim istifamdan sonra boşalan ilçe başkanlığına yasa gereği 15 gün içinde atanması gerekmektedir. Yerini doldurması gerekir. İlden ve genel merkezden bu konuda uyarılar alıyoruz. Bu işi ivedilikle çözmemiz gerekir. Ve bu atamanın yapılabilmesi için arkadaşlarla sıkça bir toplantı yaptık birkaç defa. Bu toplantılardan bir sonuç alamadık. Hatıraya binaen ve bizim baskılarımız sonucu Ertan İnönü kardeşimiz bu görevi kabul etti. Ve bu arkadaşımız şu anda CHP Geyve İlçe Başkanı'dır. Bundan sonra görevi o alacak ve en iyi şekilde temsil edeceğine inanıyorum. Kendisine bu görevinde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ben kendisine bu konuda bir söz vereyim. Daha sonra da benim açıklamam ile ilgili bir konuşma devam edecek. Buyurun başkanım.
Dün itibariyle yaptığımız yönetim